Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, Dedektif Raptor.
Of! Of! Hala gelmedi. Adresimi bulamadı acaba?
Ne bekliyorsun Misis?
Kitap siparişi vermiştim. Bugün gelecekti de.
Ha.
Aha! İşte geldi.
Harika. <laughs> Girebilirsiniz.
Merhaba Dedektif Reptır ve muhteşem ekibi. Sizi tekrar görmek ne kadar güzel.
Aa, postacı merhaba. Seni de görmek çok güzel.
Missis, işte kitapların.
Yuhuu! Çok teşekkür ederim.
Postacı, bana bir şey yok mu? Şöyle lezzetli bir levrek.
Levrek mi? Pisiz, sen hiç postayla levrek geldiğini gördün mü?
Haklısın, yolda soğur.
Buraya gelmeden önce ünlü şef Kayhan Karabiber'in lokantasına uğradım.
Aa?
Ya. Postacı, ağzının tadını biliyorsun. Yemekten çok iyi anlıyorsun. Kayhan Karabiber gerçekten çok ünlü bir şeftir.
Evet evet, ben de adını duymuştum.
Ama Kayhan Karabiber'in canı çok sıkkındı. Ona neyin var, ne oldu diye sordum. Tuzum yok dedi.
Aa,
Ya bilmiyorum ki.
Hiç mi yokmuş?
Tam o sırada biri seslendi ve Kayhan Karabiber hüp gitti.
çok ilginçmiş.
Hı hı.
Dedektif Reptır, ben yolumu kaybettiğimde bana çok yardımcı olmuştunuz. Belki Kayhan Karabiber'in tuzunu da bulabilirsiniz.
Arkadaşlar hazırlanın lütfen. Kayhan Karabiber'in kaybolan tuzunu bulmaya gidiyoruz.
Yaşasın!
Yaşasın.
Biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Farklı bakar, farkı buluruz.
Farkı buluruz.
Hmm. Hangisinden başlasam?
Kayhan Karabiber sizsiniz değil mi?
Evet benim.
Merhabalar, bizi postacı gönderdi. Bir sorununuz olduğunu öğrendik de.
Evet var Dedektif Reptır.
Biz size sorununuzu çözmekte yardım... Pisis, ne yapıyorsun orada?
Reptır, Reptır. Ben bu şartlar altında daha fazla çalışamam.
Neden?
Çünkü bu muhteşem yemeklerin kokusu burnumdayken hiçbir şeye konsantre olamıyorum.
Affedersiniz, bu arada yemeğe daldık, söylemeyi unuttum. Büyük hayranınızım Kayhan Şef.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yiyebilir miyiz?
Ben, tabii, bu benim en meşhur tariflerimden. Bol baharatlı köfte rüyası. Buyurun.
Yavaş Pisis, yavaş lütfen. Ben de alabilir miyim?
Ay.
Buyurun.
Nasıl, nasıl, nasıl?
Muhteşem.
Gerçekten muhteşem, gerçekten muhteşem. Ağzımın içinde bildiğiniz şu an festival var, festival.
Gerçekten baharatların uyumu olağanüstü Kayhan Bey. Farklı tatlardan mükemmel bir uyum çıkarmışsınız.
No, teşekkür ederim.
Ayrıca bu köftenin tuzu da gayet iyi. Çok ilginç.
Neden ilginç olsun ki?
E siz tuzunuzu kaybetmediniz mi?
Postacıya tuzum yok demişsiniz.
Evet.
Aa, postacı size böyle mi söyledi?
Evet.
E, iyi de ben ona tuzum yok demedim ki. Ya. Tadım tuzum yok dedim.
Aa!
Üf. Gerçekten hiç tadım tuzum yok. Her şey birbirinin aynısı. Çok bunaldım Dedektif Reptır. Yok artık hiç tadım tuzum. Artık çok bunalıyorum. Aynı şeyler her gün aynı. Soy salatalığı, doğra soğanı. Bilmiyorum ne yapayım, işimi mi bırakayım? İnanın ki çok sıkıldım. Söyleyin ben ne yapayım? Söyleyin ben ne yapayım?
Ama bu nasıl olur? Siz zaten dünyanın en güzel işini yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yemek yapmaktan daha eğlenceli tek bir şey olabilir.
E nedir?
Yemek yemek.
<laughs> Ama belli ki Kayhan Karabiber yemek yaparken o kadar eğlenmiyor.
Artık keyif almıyorum.
Aa.
Her gün aynı şeyleri yapıyorum. Geliyorum, soğanları doğruyorum, kıyma yoğuruyorum, hamur açıyorum. Sonra tarife göre bunları karıştırıyorum. Bir sonraki gün yine aynı şeyleri yapıyorum. Yine soğan, yine kıyma, yine hamur.
Dinlerken uykum geldi gerçekten. <laughs> Gerçekten çok sıkıcıymış Kayhan Şef. Yani siz acaba menüyü mü değiştirseniz? Yani Çin yemeği falan deneseniz?
Olabilir Pisis, olabilir. Ama bence başka bir şey gerekli. Kayhan Karabiber, siz yemek dışında ne yapıyorsunuz?
Şey, bir düşüneyim.
Hı hı.
E, e, hiç.
Hi? Hiç mi?
E, hiç.
Aa, tamam. Ben galiba sorunu anlıyorum.
Ah, na- nasıl, nasıl Reptır? Bize de anlat, bize de anlat.
Ee, bir, bir, bir saniye Pisis, bir saniye. Ee, aa, e, Kayhan Karabiber, duvarlarınızda gemi resimleri var. Siz galiba gemileri çok seviyorsunuz.
Aa, evet evet çok severim. Eskiden gemi maketleri yapardım.
Aa,
Çok eskiden.
gemi maketleri mi? Gemi maketleri mi yapardınız?
Evet evet gemi maketleri yapardım. <laughs>
Harika! İşte bu. Missis, Missis, bizim gemi maketlerine ihtiyacımız var. Bize yardımcı olabilir misin lütfen?
Tabii ki Reptır. Maket deyince akla ilk o gelir. O bir hobi dükkanı sahibi Vedat Vernik.
Maket mi lazım? Hepsi var. Gemi, uçak, araba, antika araba, tren, iş makinesi, uzay gemisi.
Vay canına! Muhteşem!
Wow! Burası gerçekten muhteşemmiş.
Ne kadar çok şey var. <laughs>
Evet, her şey var. Ne isterseniz ne verelim size?
Olta takımı.
Pisis, biz buraya bunun için mi geldik?
Niçin geldik?
Biz buraya gemi maketi bakmaya geldik.
Gemi maketi nasıl olsun? Ahşap mı, plastik mi? Korsan gemisi mi yoksa yolcu gemisi mi?
Çok heyecanlandım şimdi. Şey, ne yapsak, ne yapsak acaba? Şey, hepsinden alsam mı acaba? Dedektif Reptır, hemen alıp başlamak istiyorum.
Kayhan Karabiber, sizi bu kadar heyecanlı ve istekli görmek ne kadar güzel.
Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum şu anda.
Tadınız tüdünüz geri geldi sanki.
<laughs> Evet evet, şey, ihtiyacım olan buymuş. Ben şimdiye kadar hep yemek yaptım. Sadece yemek yaptım ve bundan çok sıkıldım. Ne yapıyorum ben? Yemek yapıyorum. Hep yemek yapıyorum. Sadece yemek yapıyorum. Çok sıkıldım. Bugün ne yapacaktım? Ha, yemek yapacaktım. Tadım yok, tuzum yok. Tadım yok, tuzum yok. Yarın ne yapıyorum? Yine yemek yapıyorum. İmdat! Hamur doğruyorum. Soğan yoğuruyorum. Tadım tuzum kalmadı. Kıyma açıyorum. Şey, şey yapıyorum. Yok, kıyma açılmıyordu. Kıyma doğruyorum. İmdat!
Gerçekten çok sıkılmışsınız.
Evet.
Bu hobi işi bana çok iyi gelecek.
Hı hı.
Şimdiden çok heyecanlandım.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Yani bu hobi işini tıpkı yemeklerinizdeki baharatlar gibi düşünün. Onlar ne kadar güzel tatlar veriyor yemeklerinize, öyle değil mi?
Çok doğru. Reptır, sen de benimle çalışa çalışa bu yemek işini çözdün. <laughs>
Ah Pisis ah. Konu sadece yemek değil. Yaptığımız iş ne kadar eğlenceli olursa olsun, hep aynı şeyleri yaparsak günün birinde elbette sıkılabiliriz.
Hı?
O yüzden hayatımızda böyle yeni tatlara ihtiyaç var.
Evet.
<laughs> Evet evet. Çok haklısınız Dedektif Reptır. Ben maketlerimi yaparken bütün günün yorgunluğunu üstümden atacağım <laughs> ve rahatlamış bir şekilde muhteşem yemeklerimi yapmaya devam edeceğim. <laughs> Size çok teşekkür ederim Dedektif Reptır ve muhteşem ekibi. <laughs>
Aynı yöne bakmaktan eğer çok bunaldıysan, farklı bir uğraş ile nefes alır hep insan. Sıkıldıysan eğer sen bir ara ver nefeslen. Belki farklı bir hobi hayata boyut katar, katar.
Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, Dedektif Raptor.